Keşke geçen hafta gelseydiniz. Yerli malı haftası vardı. Yerli malı mı? Tekrar hoş geldiniz. Buyurun. <laughs> Alayınızın amına koyun lan. Konuş damat konuş. Taşaklar işe yaradı. Bunlar hiçbir şey değil. Daha büyük şeyler olacak. Siktiriniz gidiniz efendim. Benim oğlum Aziz. Ha. Bana pek bir şey olmadı. Ben buranın yerlisi miyim kardeşim? zaman benim buranın yerlisi gibi muamele görmem gerekiyor ya. Yok bunu toprağını alayım, yok bunu şey yapayım. Benden boncuk al, ateş suyu ver. Sahte ateş suyu ver herif ya, sahte. Oğlanın gözler gitti, kör oldu. Bak. Ağaçla konuşuyor, nehirle konuşuyor diyorlar. Çocuk göremiyor ki kardeşim kimle konuştuğunu. Geçen bizim oğlanlar bu şerefin yanında bir tane var. Ha, çak. Ha. Ha. Onun kafasındaki kediyi alayım derken adam rahat duramıyor tabi. Çocuklar da yanlışlıkla şak deriyi alıyor. Ondan sonra kızıl deriniller kötü. Kontluycaksın kötü. Yok öyle. Ben bir şey söyleyeceğim. Ben sizi çok sevdim efendim. Çok muhterem bir insansınız. Yani efendim size yapılan zulüm gerek. Şef bir püsküt müsküt var mı ya? Hadi artık, yatma vakti. Aziz Efendi, benim ayağım yok. Aa. Aziz Efendi, ayağım yok. Oğlum var bende iki tane, nereden lazım olacak? Ayak ayak üstüne mi atacağız? Yok, ayağa kalkacağız ya ondan. Ayak ayak kalkıyor. Sus lan lan, ne Ay! Bana bir şey olmadı, hiçbir şey olmadı bana. Ben şurada biraz karıncalarla konuşup geleceğim, ne oldu? Haydi, bay bay. Biraz çalışsınlar, çalışsınlar. Oldu. Aziz, Orklorik olarak sana saygım var ama sana tapamam Totem. Totem. Jetem. Oğlum yaramıyorsa içme lan.